Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bedwars oynuyoruz. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar adam geliyor. O yüzden yükselmem gerekiyordu. Arkadaşlar belki peki soranlar olabilir. Bu OrhanLity abinin, yani Orhan abinin bir tane texture pack'i, haberiniz olsun. Yani Orhan abinin sunucusuna gidip bu texture pack'i alabilirsiniz. Ve arkadaşlar çok güzel. Gel. Ah be. Arkadaşlar PvP'de biraz kasıyor da. Ya herkes bana neden target atıyor ya? Herkes bana target atıyor arkadaşlar. Yaparım ben böyle şey ya. Ya, arkadaşlar bu arada isteyenler bana arkadaşlık isteği atabilir. Yani bir tane arkadaşlar sözüm kesildi. Nerede kalmışlar? Ne derler ona? Yani bir tane arkadaş söyleyeceğim. Bir tane ne derler ona? Bir tane kişi arkadaşlık atınca direkt kabul edeceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Tıkı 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 tıkı. Şöyle koyalım arkadaşlar içine. Şöyle oyunun sesini kısalım biraz. Yani böyle oynayalım biraz daha. Çünkü arkadaşlar arkaya müzik koyacağım. Yani biraz duyulsun yani.
What the hell? Oh my God, no way.
Oy.
MCG'yi de bilmiyorsanız Darkness senin, Orhan abinin, ondan sonra yani birçok YouTuber'ın texture pack'ini yaptı o.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya?
MCG abi. Arkadaşlar yükseklik sınırına geldik. Adamın canı ne ki? 10 mu? Hadi. Yes be! Yes be! Yes be! İşte bu be. İşte bu. İşte bu. Arkadaşlar bir like bir abone atarsanız çok sevinirim. Çünkü kanalımı geliştirmeye çalışıyorum. Yani daha yeni kanal. Yani yeni dediğim de. Yani benim hayalim buydu. Bir YouTube kanalı açıp video çekmekti ya. Yani bir hayalim buydu benim sadece. Bir tane YouTube kanalım olsun, oyun videoları çekip buydu hayalim benim. Başka çok hayalim var ama en istediğim hayalim bu arkadaşlar. Yani en istediğim hayal bu. Böyle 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 böyle. Tamam arkadaşlar, adam öldü. Ah be. Ay. <laughs> Arkadaşlar bakın jitter click. Yine bunu yapacağım. Butterfly. Drag click. Short drag. Drag click'i şu an yapamıyorum. Ellerim terli arkadaşlar. Ama bir dahaki videoda drag click'i de yapacağım. Yani söz vermeyeyim de yapacağım. Bu texture pack'te ben turuncu olmayı çok istiyorum ya. Şöyle adam şöyle Darkness gibi, Darkness abi gibi. İki sağ sol şöyle. İki sağ sol. Şöyle jitter click'li bir de. Arkadaşlar oyun kazanma taktiği buldum, iyi izleyin.
Mükemmel, mükemmel.
Bakın gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.